Futbolda bahis soruşturması kapsamında tutuklanan Fenerbahçe futbolcusu Mert Hakan Yandaş, Sarı lacivertli taraftarlara seslendiği bir mektup kaleme aldı. İşte Mert Hakan'ın mektubunda yer alan ifadeler, hayatımın en zor dönemlerinden birinde sizlere bu satırları yazıyorum. Şu anda özgürlüğümden uzak olsam da inancım, vicdanım ve onurum dimdik ayaktadır. Hakkımda yürütülen hukuki sürecin sonunda, adaletin en kısa sürede gerçeği ortaya çıkaracağına yürekten inanıyorum. Bilmenizi isterim ki, üzerime atılı suçlamaların hiçbiri gerçeği yansıtmamaktadır. Ne şanlı tarihimize ne de Fenerbahçe ismine leke getirecek hiçbir eylem ve davranışta bulunmadığımdan kimsenin şüphesi olmasın. Fenerbahçe armasını göğsümde, çubukluyu üzerimde taşımanın sorumluluğunun her zaman bilincinde oldum. En önde yer almaktan Ç E K İ N M E D İ M Fenerbahçeli Mert Hakan Yandaş olarak, sarı laciverti üzerime giyip sahaya her çıktığımda terimin son damlasına kadar savaştım. Zor günler geçirdiğimizde, haksızlığa uğradığımızda, sorumluluk alınması gerektiğinde en önde yer almaktan çekinmedim. Bu zor günlerde en büyük dayanağım, hukukun üstünlüğüne ve adaletin vicdanla buluşacağına olan sarsılmaz inancım. Yargı makamlarının gerçekleri hakkaniyetle ortaya çıkararak bu süreci adil biçimde sonuçlandıracağına yürekten inanıyorum. Bu süreçte en çok canımı acıtan şey, ailemin, dostlarımın ve beni kalpten seven insanların üzülmesidir. Ama bilmenizi isterim ki özgürlüğüme kavuştuğumda başım yine dik olacak. İçinde bulunduğum bu zor günlerde beni yalnız bırakmayan aileme, dostlarıma ve sevenlerime gösterdikleri destekten dolayı teşekkür ederim. Son olarak, tüm bunlar bitip her şey geçtiğinde hatırlayacağım şey düşmanlarımın sesleri değil, dostlarımın sessizliği ve korkaklığı olacaktır.